Hepinize merhaba Transformers severler. Yeni bir Türkiye'de bir ilk videosuyla daha karşınızdayım. Bu videoda Studio Series 13 Voyager Class Megatron'un figür incelemesini yapacağız. Hadi o zaman şimdi figürü şöyle almakla başlayalım. Sonra da şu standını inceleyeceğiz tabii ki de, bir arka planını. Ne diyorsunuz? Böyle Optimus Prime'le savaşıp onu öldürdüğü arka planı görüyoruz. O ormanı göstermişler. Hoş bir görüntü ama tabii birazcık soluk renkleri var. O güzel değil ama ormanı iyi yansıtmış onun dışında. Onun dışında fazla söyleyecek bir şey yok. Bir de benim anlamadığım şey neden hala Decepticonlarda da burada Autobot logosu yazması. Yani bu iyi bir şey değil bence. Hiç hoşuma gitmiyor benim. Neyse, arka plan zaten kolay incelenen bir şey ve çok da mühim değil. Olmasa da olur. Ama figür çok daha önemli. Zaten bunu alma amacımız figürdür zaten. Arka plan stop motion'larda falan hiç işe yaramıyor. Sadece sergileme amaçlı güzel duruyor. Neyse. Figürü incelediğimizde şöyle güzel bir Cybertron uçan tankına dönüşüyor. Evet, geçen videoda da söylediğim gibi uçabilen bir tanka dönüşüyor. Hatta bununla uzaya bile çıkabiliyordu. Dünyadan Cybertron'a bununla gitmişti. İlk dirildiğinde. Hoş bir Cybertron tankı var. Zaten tanka dönüştüğü için almıştım. Yani jete dönüşmesinden iyiydi yani. 54 yerine bundan seçtim. Daha böyle büyük ve iri görünürdü. Daha Megatron'u yansıttığını düşünüyordum. Tabii o gümüştü. Heh, ama daha az adımda dönüşüyordu o. Bu 32 adımda dönüşüyor. O daha az. Şimdi tam hatırlamıyorum her şeyi. Gerçi tank modundan çok robot modunu sevdim. Tank modunda bazı hatalar var. Mesela bu taraf böyle yamuk geldi. Normalde burası dümdüz olurmuş. Yine benim figürden kaynaklanan bir hata yine. Figürlerde olabiliyor böyle şeyler. Çok da fark edilmez herhalde. Yani buradan çok da büyük fark edilmiyordur muhtemelen. Böyle çok arkadan da pek fark edilmiyor. Yani pek altını da göstermem herhalde. Sonra bu taraflarda tekerlekler var. Bu tekerlekler hareket etmesini sağlıyor. Tabi bu taraf böyle şey çok kaygan, o yüzden işlemez tekerlek burada. Yok, olmuyor. Onun dışında detaylar hiç atlanmadan yapılmış. Pek çok noktada. Güzel duruyor. Ama şu arka kısmını tabii ki de beğenmedim. Simetrik olmamış bir kere. Bir kere bir tane elinde silah olması simetriyi zaten bozuyor.
Ama neyse, bunlar çok da büyük sıkıntılar değil. Çoğunlukla robot modunda kullanacağım Megatron'u stop motion'larda. Yine bu Megatron almamın bir sebebi de, yani teknik olarak bir Megatron almamın sebebi, bu benim ilk Megatron figürüm. Daha önce hiç Megatron figürü yoktu yani. Koleksiyonumda çok büyük bir eksik olurdu. O yüzden iyi bir Megatron figürü çok lazımdı ve onu aldım. Stop motion'larda da tabii ki de bunu kullanacağım. Zaten birkaç video önce söylemiştim. Rise of Energon Crystal adlı bir videoyu, bir stop motion serisi yayınlayacağım. Megatron orada bu şekilde görünecek. Neyse arkadaşlar. Tank modunun özelliklerinden bahsedelim. Şu taraf böyle ön kısmı hareket edebiliyor. Optimus'u bu şekilde vurmuştu araç modundayken. İçinde Sam de vardı. Prime vurulunca araçtan robota dönüştü tabi. Sonra dövüştüler. Şu taraflarda bazı oynayan 90 derece açılan, hatta 90'ı da geçecek şekilde açılan bir iki tane mini silah var. Siz ne diyorsunuz artık? Sonra şu kısımlardaki şeyleri de güzel yapmışlar. Şu tarafları boyayabilirlermiş. Ama şu taraflar iyi olmuş açıkçası. Neyse, robot moduna dönüştürelim. Bu arada bazıları söylüyor böyle araç modundan robot moduna dönüştürmek ne kadar kolaysa robottan da araca dönüştürmek o kadar kolay diye. Ama söyleyeyim, araçtan robota dönüştürmek robottan araca dönüştürmekten daha kolay. Çok kısa ve kolay adımları var. Öncesinde şuradan sonra şu kafadan başlayacağım. Kafa bazen ilk başta beni rahatsız etmişti. Neden böyle bir kafası var? Kafası neden gözüküyor? Gizleyebilirlerdi filan. Sonra filmi izledim ve kafanın orada olduğunu, hatta bu tip şeylerin de olduğunu gördüm ve kafayı hiç detay atlamadan yapmışlar. Bu Hasbro'nun çok işine gelen bir şey ve iyice kullanmışlar. Yani ilk adım olarak şunları dönüştürüyoruz bu arada. Şurası açıldı. Böyle de yapabilirlermiş ama şunları eklemişler ve bu güzel bir şey. Yani özen gösterdiklerini göstermişler. Belli etmişler. Neyse. Sonraki adımlarda şu kısımları, şu paletlerin bulunduğu yan kısımları açıyoruz. Şu şekilde. Sonra şu tavan kısmını çıkartıyoruz yerinden. Şu taraf oraya bağlı değil de. Heh. Şu şekilde oldu.
Sonra şu tarafı şu şekilde açıyoruz. Sonra bunları içeriye katlıyoruz böyle. Şu tankın namlusunun ucu şu taraf, şuradaki girintiye gelecek şekilde içeri katlama yapıyoruz. Sonra bu tarafta böyle oluyor. Bir dakika, şu tarafta bir hata var. O şey tam şöyle gelecek. Ve şu tarafı şöyle kapatacağız. Sonrasında kafayı şu şekilde takacağız. Ardından kollarını takmaya geldi sıra. Şu sol kolu şöyle çeviriyoruz. Sağ kolda yine 90 derece çeviriyoruz. İkisi 90 derece çevrildi. Ay 180 pardon. Şu taraflarda çıkıntılar var. Düşündüğünüz gibi şuradaki girintiler için. Bir dakika. Evet, onu şöyle girintileri takıyoruz. Birazcık bulanıklaştı, kusura bakmayın. Sonrasında şu ellerini biraz düzeltelim. Şimdi bacak kısımlarına geçelim. Bacak kısımları zaten işin en baba noktası orası zaten. Şu kısımları şöyle takıyoruz. Şu zırh kısımlarına. Ardından şu tarafı düzeltiyoruz. Şu taraflar çok çıkabiliyor. Çıkması da sorun değil zaten. Tekrar takılabiliyor. Ardından burayı böyle katlıyoruz. Sonrasında şu kafaya gelen parçalar vardı ya, onları düzeltiyoruz şöyle. Hafif düzeltelim şu tarafları. Birkaç düzeltme yapalım. Bu şekilde olsa çok uzun boylu olurdu. O yüzden şu şekilde düzeltiyoruz bu tarafı.
Şunları birazcık daha düzelttim. Hayır. Kusura bakmayın, düştü. Neyse ki şu tarafı çok sağlam, hiçbir şey olmuyor. Evet, dönüşüm tamamlanmadan önce son olarak şunları da takıyoruz. Şöyle. Sonra şunları şöyle 90 derece, 180 derece çeviriyoruz. Son olarak da şurada Optimus'u öldürdüğü kılıcı çıkartıyoruz şöyle. Buradan 180 derece çevirerek. Ve evet, dönüşümümüz tamam. Burada Megatron robot modunda hemen hemen her açıdan araç modunda olduğundan daha iyi yapılmış. Çok iyi dizayn edilmiş. Hiçbir detay atlanmadan yapılmış. Bence mahsus parlak yapmadılar bunu çünkü biliyorsunuz ki orman modu pek parlak değildi. Yani bu Revenge of the Fallen versiyonu parlak değildi en azından. Tabi soluk renkli de yapamazlar. Çünkü daha önce söylemiş miydim bilmiyorum ama Hasbro böyle bu figürlerin boyalarının orijinalden bu figürlerin boyalarının daha canlı olmasının orijinal olmasından daha önemli olduğunu düşünüyor ve ona göre davranıyor. Bunun en belirgin örneği Age of Extinction'daki Evasion Mode Optimus Prime. Çok parlak ve havalı bir kırmızı rengi var. Çok canlı bir kırmızı rengi var. Ama normalde o filmde Optimus Prime paslıydı böyle. Hatta ben ilk bakışta tanıyamamıştım yani. O derece. Her neyse, lafı fazla uzatmadan şu figürü inceleyelim. Bir dakika, öncesinde Optimus Prime'le bir boy karşılaştırması yapmak istiyorum. Ve buradaki hatayı görüyoruz. Yani gerçi Optimus Prime'ın boyu kısa. Bu Megatron buradan onun abisi gibi görünüyor. Ki gerçekten öyle. Aslında o kadar da kötü bir durum olmamış. Tabi Megatron Optimus'tan yaklaşık 4 feet daha büyük. Bunun oranlaması bu şekilde mi olur tam emin değilim. Ama yani öyle pek büyük bir sıkıntı yok yani. Neyse. Şöyle birazcık daha boy karşılaştırması yapalım. Şuradan. Hadi bakalım.
Şöyle ayarlayalım ışığı. Megatron'un öncesinde şu kafasını incelemek istiyorum. Şu çirkin Decepticon kafasını. Kafası gayet iyi detaylı yapılmış. Eski figürlerden daha detaylı oluyor bu Studio Series kafaları. Çünkü bu durum burada daha gelişmiş 3D yazıcılar var. Daha düzgün yapabiliyorlar buradaki baskıları filan. 3D yazıcılar özellikle Çin'de çok gelişmiş. Bunu da Çin'de üretildiğini göz önünde bulundurursak böyle bir şey söyleyebiliriz. Hiçbir detay atlanmadan kafası yapılmış. Çok iyi olmuş. Sonra gövdesi var. Gerçi teknik olarak parlak gümüşle olsaydı çok güzel olurdu. İyi görünürdü. Yani açıkçası Hasbro burada yine dediğim gibi canlı yapabilirdi. Böyle parlak gümüşle. Böyle 54'e yaptığı gibi yani. 54'teki Megatron. Sonra şu kısımlar filan ABS plastik. Şu taraflarda bakır renginde bazı göğüs parçaları var. Sonra arka tarafta yine tam olması gerektiği gibi olmuş. Yine olması gereken detaylarla. Backpack olarak hiçbir şekilde rahatsız etmiyor ve gayet güzel görünüyor. Tam bir Megatron olmuş yani. Arkadan da buradan uçabiliyor da yani uçabilmesini sağlayacak şeyleri göstermişler. Stop motion'larda uçabilir yani. Şöyle birazcık daha düzeltelim şu tarafı. Şöyle. Şu kısımlar yine filmde olduğu gibi yapılmış ve hiçbir detaydan atlanmadan yapılmış. Tabii herhangi bir şekilde silahı yok. Studio Series normal Movie Series figürlerinden daha iyi figür yapıyor ama Studio Series'lerde daha az silah var. Movie Series'lerde mesela Hound'u örnek göstereyim, 1001 tane silahı var neredeyse. Gerçi sadece 6 tane. Hem silahları birbirleriyle birleşebiliyor yani. Movie Series'deki silahlar daha fazla ve daha özen gösterilerek yapılmış. Öyle olmasa bile bazılarında en azından ateş edebilme seçeneği var yani. Ateş edebiliyor, içinde mermi dolduruluyor. Basit bir mekanizma yapıyorlardı. Neyse, Studio Series'ler tabii ki de bizde amacımız figür incelemesi, figürün kalitesi. Silahları elle bile yapılabiliyor artık. Silah demişken şu süper kolunu gösterelim. Güzel olmuş ve detaylar oldukça güzel, gözümüze çarpıyor.
Bu kısım böyle esnek bir plastikten yapılmış. Tam adını hatırlamıyorum. Bu şekilde Optimus Prime de hazır burada. Bunu Optimus Prime'a sokuyordu kılıcı ve şuradan çıkıyordu. Stop motion'larda nasıl yapacağız bunu bilmiyorum. Sonra da buradan ateş ediyordu ve burası komple gidiyordu, şuradaki minik bir kısım. Sonra ölüyordu zaten. Şöyle koyayım. Burada yine burayla aynı maddeden olacak şekilde elleri var. Bu da onların oynamasını sağlayabiliyor. Bu elleriyle Sam'i tutmuştu böyle. Bu şekilde esnek yaparak bu taraflara minik minik parçalar eklemek yerine esnek yapınca oynayabiliyor böyle. Birazcık, en azından birazcık daha hareket imkanı sağlıyor ve bu güzel bir şey. Ama şu taraflarını sevmedim, şu arka tarafındaki şeyleri. Yani tabii olması gerektiği gibi olmuş ama çok kolay çıkıyor. İlk başlarda figürü yerinden çıkarttığımda çıkmıştı. Sağ olsun bir takipçim bu parçadan, bu taraftan olduğunu söylemişti. Ayak kısımları yine olması gerektiği gibi tank paletlerinden yapılmış ve güzel yansıtıyor Megatron'u. Hoş olmuş ve bütün figür komple 10 puan üzerinden 10 puan yani. Hoşuma gitti. Yani filmdekiyle %100 uyumlu anlamında söyleyeyim. Benimkinde yani şu araç modundaki minik bir kusuru vardı. Bu şekilde paletlerinin düz değil de yamuk olması şöyle. Onu saymazsak figür güzel. Tabi bu benim figürümden kaynaklanan bir şey. Normalde figür dizayn olarak çok iyi. Ha, son bir detay daha. Şu tarafta bir tane el parçası var. Tetik parmağı. Buradan ateş ediyor. Ateş ederken gösterilmesi için buraya minik bir tetik parmağı bile koymuşlar. Yine Shockwave figüründe olduğu gibi. Muhtemelen Shockwave'de de bundan esinlenmişlerdir. Onda da böyle bir parça vardı. Şöyle tetik parmağı vardı. Hareket eden eller vardı. Neyse. Evet arkadaşlar, incelememiz bu kadar. Son olarak bunu yerine alacağım. Bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki Transformers videosunda daha sizlerle görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.